Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Survivor 2025 All Star Gönüllüler sezonunda bu akşam bu sezonun ilk veda eden yarışmacısı belli olacak. Ayrıca bu akşam sezonun ilk ödül oyunu da oynanacak. Ve ödül oyununu hangi takım kazanır ve ayrıca bu hafta kim veda eder? Bu videoda bununla ilgili gelişme ve kendi fragman analizimi sizlerle paylaşmaya geldim. Destek için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Survivor'da bu hafta aday olan yarışmacılar hepsi gönüllü takımından kadın yarışmacılar olmuştu. Bu isimler Tuğba, Göksu, Kübra ve Dilşah oldular. Tuğba ve Dilşah ilk turda potadan çıkmayı başarırken Göksu ve Kübra son tura kaldılar ve bu akşam Göksu ve Tuğba ikilisinden biri Survivor'a veda eden ilk yarışmacı olacaktır. Ayrıca bu akşam bir ödül oyunu oynanacak ve ben bu ödül oyununu haftanın tamamında da olduğu gibi tekrardan ünlü takımın kazanacağını düşünüyorum. Ayrıca gönüllü takımında Merve'nin bayağı gerginlik çıkardığını görüyoruz. Hem adada hem de oyun alanında karşı takımdan Ayşe ile bir polemiğe giriyorlar. Sizler bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Ben zaten önceden de Merve yarışmaya dahil olurken bayağı olaylı bir yarışmacı olacağını söylemiştim ve öyle de oldu. Bu akşam veda edecek olan isme geldiğimizde ise Göksu ve Kübra ikilisine baktığımızda bu akşam tekrardan dün akşam olduğu gibi atış seçme avantajı Kübra'da. Ve Kübra ilk turda yaptığı hatayı yapmayarak bu akşam istediği bir atışı seçerek kazanmayı ve Survivor'a devam etmeyi başaracaktır. Böylelikle 2025 sezonunun ilk veda eden yarışmacısı gönüllü takımından Göksu olacaktır. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce Göksu mu veda etmeli yoksa Kübra mı? Ayrıca sizce bu akşam hangi takım kazanır? Yorumlarda kendi fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler.